Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Salim neden yok? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Salim'in Instagram D M'lerini okuyacağız.
D M'lerini okuyacağız.
Ve Salim'i çağıralım mı? Salim'cim gel buraya. Evet.
Bu kendini ne zannediyor?
Kral geliyor.
Ya, kraliçe geliyor. Kral geliyor.
Evet, kraliçe bu
Kral kim?
Al.
diyenle.
Kraliçe kim?
Kral benim, kraliçe annem.
Kuzey.
Kuzeyde vezir. <laughs>
Kuzey Küçük Prens.
E, ne oldu ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar şimdi Salim'in D M'lerini okuyacağız.
Tahtın kralı benim var mı?
Eğer bu videoyu çok beğenirseniz Kuzey Yanık'ın da D M'lerini okuyacağız.
Korkuyorum. Kuzey yanığı sanki başka bir kuzey.
<laughs> Yani bizim Kuzey Yanık Instagram D
E, Kuzey Yanık'ın da diyenlerini
Merhaba, sen kuzey misin?
M'lerimizi okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizi ne sürprizler bekliyor. Salim'cim hazır mısın?
Hazırım.
Tek tek bakacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar dolu istekler var Salim'e.
Bana ne yazdınız siz bakalım var ya, bana ne yazdınız?
Bir kere arkadaşlar bize <laughs> Kuzey Yanık'a bir kere küçük bir çocuk sesli mesaj atmış.
Bakalım bakalım bakalım.
Bebek şarkı söylüyor ama değişik bir şarkı.
<laughs>
Kendi çıkarmış söz müzik.
Kendi çıkarmış.
Şöyle pate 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 diye böyle.
Çok güldüm. Açıp açıp dinliyordum.
Dur ilk sesli mesajları açalım o zaman, tamam mı?
Tamam, sesli mesajları
Tamam hadi.
Hadi varsa sesli mesaj.
açalım.
Var mı?
Sesli mesaj kesin vardır bence.
Oo arkadaşlar yenilenmiyor.
Oo. Abi canlı video göndermiş.
Canlı videoya mı gireceğiz?
<laughs>
Nerede sesli mesaj? Nerede sesli mesaj? Sesli mesaj.
Abi sesli de hani altta yazıyordu.
Bir sesli aramayı kaçırdım.
Dur Kuzeycim yavaş.
Yok burada değil.
Aşağıda çocuk.
Hani?
Hani Salim sesli mesaj?
Bulacağım, bekleyin.
Ama Kuzey eğer bu videoyu izledikten sonra isterseniz bizim Instagram'lara öyle mesajlar geliyor ki arkadaşlar. Eğer çok isterseniz onu da çekeceğim.
Bir şey diyeceğim anne, bunu bana yapamazsınız çünkü benim Instagram'ım yok.
Bizim zaten ortak Instagram hesabımız Kuzey Yanık.
Aynen.
Sesli mesaj yok ya. Sesimi bulacağım arkadaşlar.
Tamam, sen tek tek bakalım biz mesajlara.
Tamam, ilk önüne gelene bak mesela.
Hadi bakalım. Salim, Salim'in küçüklüğünü paylaştıydık biz arkadaşlar. Daha doğrusu ben paylaştıydım. Salim kendisi de paylaşmış.
Salim abi çok kucuksun.
<laughs> Çocuk Salim abi çok gucuksun yazmış.
Gel kardeşim.
<laughs> Evet.
Kardeşim ben küçük değilim, büyüdüm. He.
<laughs> Sesli mesaj attı. <laughs> Sence görür mü?
Kardeşim ben küçük değilim, büyüdüm. He.
Hepsine de mesaj
He.
Çocuk beni herhalde geçmişe gidip küçüldüğümü zannetmiş.
yollayacaksın.
Bir açsana.
Hepsine, hepsine sesli mesaj yollayacak.
Anne hepsine yollarsam akşam var ya hepsi mesaj yazıyor bana, gerine düşüyor.
Yollayacaksın. Olsun olsun yollayacaksın.
Tamam.
Tamam, yollayalım.
Tamam mı?
Sonra ne var?
Evet.
Herkes konuşabileceğim müsait biri var mı?
Abi sesli mesaj yazıyordu gerçekten şurada.
Hani sesli arama o.
Bir sesli mesaj gönderdi.
Aa.
Aha, sesli mesaj. Evet.
Bu ne?
Meli anneannem.
Açıyor.
Ses ses.
Dur.
Aç.
Benim anneannem, yünden tıraş ve kalem. Anne çok güzelmiş ya. Bana da alsana. Alamam şimdiden.
Ya açsana videoyu, aç videoyu.
Dur. Anneanneciğim ben sana yünden alırım. Sen beni iste, kalem bile alırım. Anneanne.
Tıraş bile alırım.
Anneannem benim. Canım anneannem.
Oy, seni yerim.
Oy.
Oy, oy, oy.
Melih anneannem. Çocuk sabah uyanınca diyecek ki bunlar ne diyor?
Ay. Ne yapıyor bunlar? Ben de sesli mesaj yollayacağım arkadaşlar.
Bir aç aç videoyu aç.
Bir dahaki videoda eğer isterseniz ben de.
Üstteki videoyu açacağım.
Aynen.
Evet.
Eli anneannem yünden tıraş ve kalem.
Bir şey değil mi bu kadının sesi anneannemin sesine benziyor.
Ne alaka?
Benzemiyor mu kuzey?
Evet.
Hayır.
Anneannemin sesi de böyle arkadaşlar.
Aynısı.
Konuşması da şivesi de.
Hadi.
Meli.
Dur. Anneanneciğim ben sana yünden alırım. Sen beni iste, kalem bile alırım. Anneanne.
Tıraş bile alırım.
Anneannem benim. Canım anneannem.
Oy, seni yerim.
Oy.
Oy, oy, oy.
Melih anneannem.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Sabah kalkıyorsunuz, en sevdiğiniz kişiden bu yorum gelmiş. Ne yapalım?
Evet hadi bakalım devam.
Bir şey en sevdiğiniz kişiden söyle. Meli anneanne.
Rastgele seç.
Hadi rastgele, gözün kapalı.
Rastgele.
Patla.
Patlar, direksiyon setini paylaştım, patlar yazdım.
Evet bizim fanlardan biri yazmış Salim sesli mesaj.
Evet.
Buna da mı?
İlk defa düzgün yazan biri.
Evet herkese.
İlk defa düzgün yazan biri.
Herkese. Dur dur sesli mesaj.
Telefon.
Piston aşağı indi.
Telefon tükürük oldu. <laughs> Siz başka...
Salim aynen bak.
Çocuk başka bir şey anlayacak anne, bu ne?
Attın artık, attın.
Bir açsana bir şey daha bir şey.
Attın. <laughs> Evet şimdi bir tane daha hadi bakalım.
beş kilo acı yiyince sabah tuvalete
Kızlarla var mı konuşmalarına? Bak bakayım.
Evet ona bakıyorum ben. Gözüm orada.
Rastgele seç, rastgele.
Rastgele, gözümüz kapalı.
Belki gelir.
Dur. Kapat. Abi çok benziyor.
Zaten Salim o.
Bunu da kabul ediyoruz. Çocuk kabul edilmiyor. Kardeşim zaten ben o çocuğum. Kardeşim zaten ben o çocuğum.
Tam bir şey şivesi. Hani böyle
Çok güzel.
Altlara inek.
masum masum şey.
Ben seçebilir miyim?
Altlara. Tamam, gözün kapat. Bir daha bas.
Aa dur.
Bas. Ne yollamış bize?
Ne yollamış?
Abi abi G S laf sokuyor. Galatasaray laf sokuyor.
Ya tamam bizlere değil o Galatasaray'a.
Kere Galatasaray fotoğrafları göndermiş.
Dolu Galatasaray fotoğrafları.
Ne alaka?
Dur.
Evet.
O Galatasaray ne yaptın sen?
Abi en iyi Galatasaray sensin var ya, en iyi Galatasaray taraftarı sensin.
Oo. Lafları nasıl söyledin kardeşim ya? Kardeşim. Bunu da görsen yazanlar var mı?
Bir şey diyeyim mi?
Ben ben bula bula bu şeyi buldum.
Kuzey sende sıra.
Tamam.
Dur.
Şimdi Kuzey'de.
Dur rastgele daha.
Ben kızlardan böyle mesaj bulmak istiyorum.
Askerde. Ana ben çıktım.
Tebrikler Kuzey. Sanki bana şey olimpiyatlara
Ha, Kuzey madalya
Ver
katılmış da.
aldıydı.
ben ver ben buna mes
Ha.
Kuzey se- cevap versin.
buna sesli mesaj.
Evet.
Teşekkürler kardeşim. Arabada piston aşağı indi de ondan. Teşekkürler kardeşim. Ara
<laughs> Ondan sonrasını gel.
No. Evet.
Gözüm kapatıyor. Gözüm.
ses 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 ses.
Evet. Hadi. Kuz Yağız'ın resmine gülücük yollamış.
Var mı o video?
Var biliyorum.
Merhaba sevgili arkadaşlarım.
Hayır, gülücük.
Hepinize
Hepinize günaydın.
Hepinize günaydın.
Şimdi annemde sıra hadi.
Şimdi
Hadi sıra
Anne bir tane kız seçsen ya şöyle.
ben de. Evet Salim, ben seçmek istiyorum. Bırakır mısın bana bir?
Tamam seç.
Hadi.
Gözün kapalı seçeceğim.
Dur dur.
Gözün kapalı seç.
Gizli istekler.
Ben o kendinden oraya düşüyor.
Tamam. Betül diye dur ses ver. Oo, biri buna naber yazmış.
Hadi. Selam, ne haber?
Selam, naber?
Hemen ver telefonu.
Ne? Ne?
İyidir canım, senden ne haber de.
Aa, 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 aa.
Sen flört olayını bilmiyorsun kardeşim. Direkt öyle yazılmaz. İlk altyapıyı hazırlayıp öyle.
Oğlum öyle şey olur mu?
Senden ne haber?
Ne bere.
Tamam. Başka var mı?
Başka?
Dur arkadaşlar kız, kız bulalım biraz.
Aa şu var.
Tamam işte orada var.
Hayır.
Evet orada var, dolu var.
Var mı?
Salim mesajlaştığın falan var mı?
Şöyle var ama burada değil.
Nerede?
Başlıca istekler Yağmur.
Başlıca istekler mi? Anam arkada ne var? Bakayım.
Hayır hayır hayır.
Oğuz! Aa! Ne? Salim'in manitası yazmış.
Manitam değil, isteklerde bir kız yazmış.
Ha dur.
Bakayım.
Dur oğlum bir sakin, ilk defa mı şey görüyorsun?
Dur. Sen atarsan akar aşkım.
Vallahi isteklerde. Bak gel isteklerde, vallahi isteklerde.
Bir dakika, bir tane daha sen atarsan akar Salim.
Otur otur bir otur.
Maşallah çocukluğu bile yakışıklı.
Bir dakika Kuzey, heyecanlanma, ne oluyor Kuzey, dur.
Sanki buna yazmışlar.
Bir dakika. Ay.
Allah.
<laughs> Onu da göster. Bir dakika, anket.
Şöyle dur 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 sen. Bir dur oğlum, üstüme çıkacak.
Gönderide Kuzey bir dur. Gönderide akar mı yazmış? Sen atarsan akar aşkım. Bir dur,
Verme. Silme.
Bir de aşağı ne
dur.
Silme.
yazmış?
Silme silme.
Maşallah çocukluğu bile güzel.
Evet, şimdi bu videoya bakıyoruz.
Yok. Dur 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 dur.
Bu Salim.
Yok şey arkadaşlarım ben.
Salim'in bu mesajına da maşallah çocukluğu bile yakışıklı. Ben cevap vermek istiyorum.
Aynen. Ben
Ben.
Otur otur bir otur.
anasıyım ya. Your mother.
Bir dur.
Your mother onun annesi demek.
Genel diyoruz. Sessiz. Merhabalar kızım. Evet, Salim çok yakışıklıdır.
Yağmur yaz yine bir şey olmaz.
Aynen. Yağmurcuğum, e, şu anda videodasın.
Tamam ben.
Merhabalar kızım. Evet, Salim çok yakışıklıdır.
Evet. Yağmur yaz yine bir şey olmaz.
Aynen. Yağmurcuğum. E...
Evet arkadaşlar.
Niye sildin?
Sağ ol C M K D M L G K gönderdi.
Eda Koç kim ya?
Aç, aç, aç.
Aç açacaksın.
Birilerinin şeyini paylaşıyor, bu fan hesabı başkası. Oğlum otursana doğru düzgün.
Kuzey ne yapıyorsun?
Bir şey diyeyim mi?
Düzgün otur.
Daha o kadar heyecanlandım ki.
Niye?
Ay çok tatlış.
Teşekkürler.
Güzel güzel. Video.
Ben şok. Kızlardan hep mesaj geliyor.
Sen bana da bir tane ayarlasana ya.
Bu. Bir dakika.
Bu çok komik. Şey yapma.
Kuzey bir dur.
Kaldır atma öyle, tamam mı? Ebeveynliğin durmuyor ya.
Allah Allah. Evet.
Ay şu kim şu kim?
Çok tatlı.
Çok tatlısın.
Aç.
Onlar geçelim.
Açar
Hayır
Aç aç.
mısın?
boş verin.
Açar mısın?
Hayır boş verin.
Aç. Aa, ha, aa ben.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Anne. Anne hayır.
Evet. Mesaj gelmiş.
Ay ya yazmış bizim söylediğimiz
Dur bir dakika anneciğim.
Sakin sakin kardeşim.
kız.
Anneciğim bir dakika.
Sakin.
Aha ne demek? Cicim.
Bir şey.
Anne bir de bak Buse
Bir dakika.
Kıza gönül dağıtma, kıza gönül dağıtma.
Öğüt diye biri var. Buse Öğüt diye biri var.
Niye? Niye?
Kıza gönül dağıtma.
Nerede?
Bak şurada yazmış iyi ya.
İyi, senden ne haber?
Ver ben, ver.
İyi. Ne yapıyorsun sen? Aa, aa, aa. Annen var yanında, farkında mısın sen?
Ne demek canım kardeşim? Ne demek?
Ona ben cevap vereceğim. Ver.
Ne demek canım kardeşim?
Rica ederim Kuzey demiş. Rica ederim Kuzey demiş.
Ne demek? Ben cevap verdim, hayır ben cevap verdim.
Ben cevap vereceğim. Ver. Rica ederim demiş.
Aa Manavgat. Dedem geldi ora.
Hadi dedengile git.
Hmm. Ankara. Ama bir yılda bir Antalya'ya geliriz. Manavgat'a
Ama bir Antalya.
bir yıl, bir yılda iki yazalım mı?
Antalya'da man...
Bir şey olmaz.
Bir yılda iki kere yaz.
Salim niye bu kadar çaba veriyorsun?
Cevap verme. Ben direkt yazalım.
Gideriz.
<laughs> Videoyu kapatalım arkadaşlar.
Aa.
Durun ben yazışayım şu kızla.
Wow.
Salim internetten e,
İyi.
nasıl böyle bir şey güvenebiliyorsunuz arkadaşlar internetten?
Abi.
Aa.
Sağ ol abi. Ne demek?
<laughs>
Canım kardeşim.
Anneanneciğim ben sana yünden alırım. Sen beni iste, kalem bile alırım.
<laughs> Ya bu çocuk bunu gördü
Anneannem.
Tıraş bile alırım.
ya.
Anneannem benim. Canım anneannem.
Oy, seni yerim.
Oy.
Oy, oy, oy.
Veli anneannem.
Arkadaşlar ver bir daha de, baş...
Yaş kaç? Sana kaç lazım? <laughs> on yedi.
Sen? Tamam.
Seni tanıyordur.
Yok tanımıyorum.
Nasıl ta-
Arkadaşlar.
Aa üstte bir şey var.
Selam, çık çık.
Tövbe tövbe ya.
Üstte bir şey var.
Bu ne arkadaşlar, tanımadığınız insanlara selam mı yazıyorsunuz?
Yazabilirler.
Ne demek
Ve
Selam.
yazabilirler?
güzel şeylere odaklanın lütfen. Kıskançlık yapma.
Aha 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 birini gördüm.
Aha aha görmedim.
Kuzey Salim geçer e,
Bırak be.
Birini gördüm.
mesajları okur musun?
Neye?
Mesajları okur musun?
Okuyorum.
Girer misin?
Aha girdim.
Aha aha.
Aa bir şey ya.
Üstte birini gördüm. Üstte birini gördüm.
Aa dur bir dur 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 bir sakin sakin bir dur.
Aha şu şu şu. Biraz da bana verin de ben araştırayım. Sabahtan beri sizin ikiniz de dolaşıyor telefon.
Dur be. Gitti ya, bu çocuk bir şey atmıştı, fotoğraf atmıştı, ona bakacaktım ya. Ya gitti Kuzey, bir dur.
Salim fotoğrafı bırak da mesajları okusan.
Anne sen niye şey kıskandın?
Kıskanmıyorum sana, mesajları okusan diyorum.
Tamam ok. Niye? Niye sinirlendin ya?
Sinirlenmiyorum.
Tamam anne.
Verir misin telefonu bana?
<laughs> Baba anne sinirlendi.
Bir şey diyeceğim. İkisi de sabahtan beri bana telefonu
Sinirlenmiyorum.
Sen ne yazıyorsun?
vermiyor.
Salih abi sen böyle böyle yapıyorsun.
Ver şu telefonu.
Şey arkadaşımız hayırlı kandiller arkadaşlar, bundan bilmiyorum kaç gün önce olduğunu da kandil mesajı şey kandil storiesi paylaşmıştım.
İki gün önce.
Geçmiş kandiliniz mübarek olsun.
Evet.
Sana da abim yazmış. Yazı paylaşım şırdan yemek için güzel gün değil mi yaz? Aman ne kadar tatlışsın küçük Salim Bey. Bu da küçük küçük beyin Salim versiyonu arkadaşlar.
Telefonu verir misin?
Salim Bey.
Anne dur bakıyorum. Aa şey haha yapmış.
Telefonunu ver.
Dur ya, o çocuğun o çocuğun fotoğrafını merak ettim. Bekle. Bulacağım.
Sabahtan beri anne benim gözüme bir şeyler takılıyor da vermiyor.
Benim de takılıyor ve vermiyor, sinirleniyorum.
Takılmasın anacığım.
Ben de.
Nerede ya?
Verir misin?
Aa gitti.
Gidiyor.
Aha şu şu şu.
Hani?
Şu ver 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 ver.
Ver çocuğa telefonu.
Aa buldum. Gitti ya. Merhabalar, benim adım Elçin yazmış. Ya bak bunu da kabul ediyor.
Kabul et.
Anne.
Bir dakika. Konuş sen, sesli mesaj yolla. Merhabalar, nasılsın de.
Hal hatır soruyor sana.
Merhabalar, ben Salim, nasılsınız?
E, inandılar. Bak.
Merhaba.
Arkadaşlar size böyle bir ses atıyor.
Merhabalar, ben Salim, nasılsınız?
İnanır mısınız Salim olduğuna?
Bir de direktmen kendilerini, isimlerini söylüyorlar.
Dur bekle bir. Aa, şu kim? Şu kim?
Arkadaşlar nasıl güveniyorsunuz?
Bir canlı video göndermiş.
O bir dur Kuzey Allah aşkına.
Salim çok hızlı geçiyorsun ve biz hiçbir şey göremiyoruz.
Evet.
Hayır ben o şeye bak bakmaya çalışıyorum. O çocuk fotoğrafı.
Aa, şurada var bir tane.
Hani.
Dur, bu değil. Dur. Çok hızlı geçiyorsun, o fotoğrafı bulamazsın.
Evet.
Bir durur musun?
Bana
Denk gelirse görürsün zaten.
gelmez ki.
Sen öyle fotoğrafı bulmak için burada bu kadar mesaj var.
Bana futbol videoları atmış Kadir.
Böyle dolu insan. Bu ne ya? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Baba bir şey diyeyim mi? Annem şu an çok sinirli.
Hayır, sinirli falan değilim.
Sana bir şey diyeyim mi? Sabahtan beri sinirli.
Hayır, sinirli değilim.
Bana bana yazanları gördüğü için o kızları.
Hayır, sinirli değilim.
Bak. <laughs>
Arkadaşlar bu videonun Kuzey Yanık hesabına da, yani Instagram Kuzey Yanık Instagram D M'lerini de okumamızı istiyorsanız bir haftada otuz bin like
Bence Ali Yanık'ı okuyalım.
Bir de arkadaşlar hatırlatayım yine.
gelecek.
Ben, bana en son yaptıkları kışkırtma, telefon kışkırtmasında biliyorsunuz bizim serimiz var. Ona da otuz bin like atarsanız baba sana bir anda habersiz girip koşup alacağız.
Babama gelecek. Baba kafanı sallama. Telefonun ortalıkta dursa şu an alsak, kapıyı kilitlesek ne yapabilirsin ki?
Aynen hiçbir şey.
Kilitlerim kap telefonu.
Ne kitle, ben bilmiyor muyum şifresini? Ben bilmiyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum, ne?
Değiştirdim çünkü.
Niye değiştiriyorsun?
Oo.
Seni de çıkardım hesap.
Oo.
Ne?
otuz bin like gelirse bir dur anne bir dur, otuz bin like gelirse anne otuz
Neyi sonra konuşuyorsun ya? Sen niye çıkarıyorsun hesabını benim telefonumdan? Oradan bana kes kes yapma. Niye çıkartıyorsun?
otuz bin like gelirse babamın hesabını kurcalıyoruz arkadaşlar. Babamın hesabını.
Aa, inceleyeceğiz arkadaşlar otuz bin like gelirse.
Annemin kıskançlığı tuttu bugün.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz. otuz bin like istiyorum sizden. Görüşürüz. Hoşçakalın.